Deri hastalıkları, sedef, egzama, mantar gibi rahatsızlıklar, bunlar daha çok bağırsak ve karaciğer kaynaklı. Laktoferin de burada çok çok etkili. Biraz önce de bahsettik ama bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, laktoferinin buradaki etkinliği, evet, bağırsak bozuksa bir insanın cildinin düzgün olması çok mümkün değil. Enflamasyon varsa yine bağırsak bozuk demektir ve cilt bozulacaktır zaman içerisinde. Ama cilt problemlerinde laktoferinin en önemli etkisi şu: demir metabolizması üzerinden demiri hücre içine taşıyarak patojenlerin, bu bakteri, mantar, virüs fark etmez, patojenlerin demir kullanımını engellemek. İkinci bir artısı da şu: biyofilm oluşumunu önleme yeteneğine sahip bir protein laktoferin. Biyofilmi çözdüğü ve yeni biyofilm oluşumunu önlediği için aslında topikal tedavilerle birlikte kullanımı topikal tedavinin de etkinliğini arttırmakta.